İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Fatih Bey nasılsınız?
Hoş bulduk. İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Ünlü yorumcumuz Fatih Bey uzun aradan sonra yine sizlerle birlikte.
Uzun ara yok. Milli arası. Biz de o sırada dinlenelim dedik. <laughs>
<laughs> Fatih Bey dinlendiniz mi?
Vallahi aslında şöyle söyleyeyim. e, biraz keyifli dinlenme oldu. Biraz keyifsiz dinlenme oldu. Milli takım adına biraz daha böyle biraz canımız sıkıldı İspanya maçıyla beraber. Ama e, tabii voleybol takımımızın e, finale çıkması, e, ikinci olması o bizi çok çok yine şey yaptı, mutlu etti. Yine çok iyi mücadele ettiler. Ondan sonra basketbol takımımız keza finale çıktı Almanya ile, yarın bir final maçı var.
Tebrik ediyoruz onları.
Onlara da tebrik ediyoruz. İnşallah kupayı alırız. Ee, hani biraz milli takım biraz üzdü ama yapacak bir şey yok. O da sonuçta İspanya. Yani e, Allah korudu diyelim.
<laughs> Daha kötüsü de olabilirdi.
Adamlar <laughs> adamlar altmıştan sonra gelmedi arkadaşlar, en azından bunu söyleyebilirim.
Acıdılar bize.
<laughs> Bizi acıdılar. Yani bu iki hafta içerisinde e, biraz daha e, evet biraz nadasa çektik kendimizi ama e, tabii lig başladı. Bugün e, maçlar var. E, bugün de size Beşiktaş'ta Başakşehir'in maçından e, biraz bahsetmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bahsediyoruz.
Çünkü çok ligi etkileyecek bir maç türünde bir maç oldu yani, öyle söyleyeyim yani.
Güzel giriş yaptı bence Beşiktaş diyelim. Beşiktaş
Şimdi e, bence şöyle söyleyeyim Canan Hanım. E, ya baktım Başakşehir gol attı. yetmiş birde ulan dedim Beşiktaş hani maçı çevirecek gibi bir hava yok. E, nasıl olacak, nasıl bitecek? Ya adam ne yaptı biliyor musun? Sergen Yalçın'ın en çok sevdiğim özelliği o. Abi direkt Rafa Silva'yı aldı ya oyundan. Çok iyi yaptı biliyor musun? Rafa Silva ayağında çok fazla top tutuyor. Oyunu biraz şey yapıyor.
vurdurdu gibi.
Rafa'yı aldı, Cengiz'i bir koydu yerine. Dişiler bir tık daha iyi çalışmaya başladı. Yani e, Cengiz'in girmesiyle beraber, çünkü Cengiz Türkiye Ligi'ni de çok iyi biliyor. Zaten yorumculuk döneminde de Ser, Sergen Yalçın ne söylemişti?
Biz, evet.
Verin bana bunu, ben bir ayda bunu <laughs> şey yaparım. Adam ederim demişti yani tabiri caizse.
Gerçekten e, güzel bir kombi yaptı.
Aldı. Cengiz de sağ olsun vallahi hiç Sergen'e de şey yapmadı. Hırslıydı, mücadeleciydi.
Yani Bilal Toure de güzel oynadı ama biraz şey, biraz da içeriye kat etsi ama golü çok iyiydi yani. Bence çok yerinde yani çok iyi bir cevapla gol verdi. Yani yetmiş birde gol yedi, yetmiş dörtte gol attı Beşiktaş.
Çok iyiydi bugün.
Ee, o yüzden dolayı e, El Bilal Toure'nin golü çok çok önemliydi. O reaksiyonu vermek var ya, o işte mental şeyi aşağı çekebilir yani. Başakşehir biraz mental olarak hemen düştü çünkü düşünsene yetmiş birde gol atıyorsun, yetmiş dörtte yiyorsun.
Evet.
Ondan sonra Cengiz de zaten oyuna biraz hükmetti. E, çok da güzel kafa golü attı yani. Cengiz kafa ne alaka dersin hani.
Fenerbahçe'deyken bu kadar iyi miydi?
Ya Fenerbahçe'de biraz kan uyuşmazlığı olabiliyor ya bazı futbolcularla alakalı. Biraz da bazı futbolcular ne bileyim e, duygusallıkla da motivasyonu çok yükseltebiliyorlar. Cengiz de bence bu tarz bir oyuncu. Onun da motivasyonu Sergen Yalçın ki gördünüz yani bugün taraftar da aşırı halde tribünlere çağırdı Sergen Sergen.
Tribünlere çağırdı, evet.
E çünkü niye ya? Sergen Yalçın biliyor ki burada olduğu zaman ciddiyet olur. Biz de ne diyorduk?
Evet, Sergen gelsin diyorduk.
Daha öncesinden de Sergen gelsin, Sergen gelsin. Çünkü Sergen geldiği zaman Başakşehir kötü bir takım değil. Biraz e, bugün beğendim yani aslında savunma olarak bayağı diri bir takım. Ee, özellikle e, birkaç tane e, siyahi oyuncusu var. E, defans hattında onlar falan bayağı adam falan geçirmiyor yani. Bayağı güçlüler. E, ama
Sergen taktikleri de.
e, Sergen e, bayağı şey yaptı diyebiliriz Canan Hanım. E, evet.
<laughs> Yani bugün iyi bir maç çıkarttılar gerçekten.
<laughs>
En son dakikalar daha hararetliydi.
Evet.
İyi oldu. Sergen'in de taktiği, e, oyuncuyu Fener'den alması, kendini göstermesi gayet.
Tabii tabii. Ya çok iyi. Bir de e, Başakşehir maçında e, Cengiz'in gol atması, Sergen Yalçın'ın lafları hani e, takımın biraz daha bu kenetleyecektir. E,
Lige güzel girdiler aslında, biraz umutsuzdu. Sergen'in gelmesi bence ligi de hareketlendirdi gibi oldu.
bence hareketlendirecek. Yani Sergen Yalçın öyle kolay kolay şey yapmayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani bu işi kolay kolay e, bırakacaktır diye tahmin etmiyorum. E, ama istatistiklere de gelecek olursak arkadaşlar, e, zaten maçta iki tane kırmızı kart vardı. Birini seksen dokuzda Başakşehirli futbolcu yedi. E, Oğuz Sennoğu diye bir futbolcu arkadaşım.
<laughs> Söyleyebileceğiz inşallah bir gece.
<laughs> Umarım biliyorsunuzdur. O da nasıl kırmızı yedi? <laughs> Hakem dışarıya atlıyor, dışarıya atlıyor. Adam dışarıya atmıyor. Ondan sonra da ikinci sıradan kırmızıyı yedi. Ondan sonra Orkun Kökçü de maşallah yani yemin ediyorum Van Damme gibi adamın suratına <laughs> tekmeyi yapıştırdı.
<laughs> Hak etti diyorsun.
doksan altısı tamam. Aslında bıraksa adam e, Başakşehir futbolcu ona faul yapıyor. Makaslama yapıyor. Düşüyor Orkun da ma- biraz zoruna gitti herhalde. O esnada bacağım ağrıyormuş gibi derken yuvarlanıp tak adamın suratına tekmeyi geçirdi ama abi kameralar var.
<laughs>
Sen niye o işe giriyorsun ya? Bir de Hiç gerek yok.
Sinirini tutamıyor bazen demek ki.
Yani sen orada yaptığın rol yani bildiğin yakalandın. Flash T V oyunculuğu gibi bir şey oldu yani.
<laughs> Bazen bazı futbolcular işte böyle taktikmiş gibi yapıyorlar ama kaçışı yok cezadan.
Evet. Bence de kaçıyor ama e, şey olarak baktığımız zaman
Hakem hangi hakem nasıldı?
vallahi hakem fena değildi ya. Çok kötüydü diyemem. Yani çok da hakem yo yo çok da hakemlik e, çok böyle kritik pozisyonların olduğunu çok çok düşünmüyorum.
Taraf tutma gibi bir şey var mıydı?
Yani futbolcular da öyle çok hani pozisyonlar, goller çok netti çünkü yani hani şey yoktu, bir offside'ımsı bir durum yoktu.
Hmm, evet.
Başakşehir'in attığı golde duran bir top kornerden e, şey korner çizgisinin oradan Deniz ortayı kesti.
Hı hı.
Tam orada kafayı vuracaktı. Başakşehir vuramadı. Es geçti. Adamın önünde kaldı, vurdu. Gol oldu. Yani o goller de çok netti. Yani böyle çok şaibeye yakın e, bir şey yoktu.
Şöyle bir yoktu diyorsunuz.
E, kartlar da bence de yerindeydi. Kart, kartlarda da çok öyle hani hakemlik bir şey vardı diyemem.
Hı hı.
E, sadece biraz sanki maçı çok fazla gereksiz uzattı gibi geldi bana. Yani beş dakika verdi. on bir dakika mı ne uzattı. Belki ona bir tek daha bir iki dakika uzatırdın. yedi, yedi buçuk, sekizinci dakikada falan bitirebilirdi. üç dakika sanki çok abarttı gibi geldi bana. Biraz da futbolcular gerilmeye başladı. Adam on bir dakika uzattı halde Başakşehir futbolcular sen niye maçı bitiriyorsun diye engelleme çıkarmaya başladı. Yani öyle de bir durum oluştu.
Hmm.
O yüzden dolayı yani bir orada o şeyi yapmasa daha iyi olabilirdi.
Hakim böyle uzatma yetkisi ne kadar saniye ver, verme şeyi var?
Ya normalde hakem istese bir iki gün maçı uzatabilir.
Her maç saçma olmuyor. Yani uzatmanın da bir şeyi oluyor biliyor musun? Mesela on dakika, beş dakika.
Yok ya, duran dakikalara göre hesaplanıyor ya Canan Hanım.
Aa.
<laughs> Yani.
<laughs> Bunu da burada öğrenmiş oldum işte Fatih Bey. Bak bu da genel kültürümü arttırdı işte.
Vallahi senin arttırdı da bizimki de azalıyor yavaş yavaş.
<laughs> Güzel.
<laughs> Çok da artmaya başladı.
<laughs> Bunu öğrendim. Bir daha sormam. <laughs> Başka nerede kalmıştık Fatih Bey?
Ya istatistiklerden biraz bahsedebiliriz isterseniz Canan Hanım.
Bahsedin Fatih Bey.
Ya şöyle başlayayım ben. Ee, normalde Beşiktaş'la e, Başakşehir'in toplam şutu BEŞİKTAŞ yirmi bir şut girişiminde bulunmuş.
Nereden bahsedeceksiniz?
BAŞAKŞEHİR on bir şut girişiminde bulundu. Ee, BAŞAKŞEHİR tabii BEŞİKTAŞ biraz daha baskılı oynadı ama e, sadece altmış beş ile yetmiş beş e, arası diyeyim, biraz daha BAŞAKŞEHİR biraz daha buk altına aldı. O dakikalarda biraz daha etkiliydi. Ama onun haricinde Beşiktaş'ın ofansif şeyi daha fazlaydı diyeyim. Yani girişimde bulundu. Neticeye varmasa da. yirmi bir altı yani toplam şutu yirmi bir. Beşiktaş'ın isabetli şut sayısı altı. Başakşehir'in de on bire dört.
E, toplu oynamanı, toplu oynama oranı ise elli dörde kırk altı. Ee, ya dediğim gibi hani biraz daha şey e, pas olarak daha iyiydi yani. Pas olarak da dört yüz on üçe üç yüz yetmiş bir Beşiktaş yine önde. Yani pas isabeti olarak da hemen hemen yakınlar, seksen beşe seksen iki, öyle söyleyeyim. Ee, zaten ikişer tane e, kırmızı kart falan var demiştik. Bununla beraber e, Beşiktaş e, şöyle söyleyeyim, bir maç eksiği var. Bay geçtiği bir hafta vardı hatırlıyorsanız. E, UEFA maçlarının olduğu zaman maçlar ertelenmişti. üç maçta altı puan aldı. Yani bir tane mağlubiyeti var. Bir maç eksiğiyle beraber şu an dokuzuncu sırada ama yani Beşiktaş o maçı da alır. dokuz yani bir dördüncü sıralara falan yerleşir. dört beş oralarda gezer gibi geliyor bana.
Şu an kaçıncı sırada Beşiktaş?
Şu an dokuzuncu ama bir maç eksiği var.
Birinci sırada kim var?
Yani
<laughs> Onu söyle.
onu konuşacağız. <laughs> Onu konuşacağız arkadaşlar. Hep beraber konuşacağız.
Onu az sonra. Az sonra.
Çünkü eminim siz de bilmiyorsunuz.
<laughs> Az sonra.
<laughs> Birinci sırada kim var diyor. Birinci sırada malum takım var tabii arkadaşlar.
Galatasaray var.
Ee, şöyle söyleyelim. Ee, özellikle Beşiktaşlı e, taraftarlara üstleri olsunlar bence. Beşiktaş e, Sergen Yalçın'la beraber e, şey yapacaktır arkadaşlar.
Yükselişe geçecek.
Yani yükselişe geçecektir. Çünkü bugünkü ciddiyet, hani Alanya maçında da hatırlarsanız Alanya maçında hiçbir şey yoktu. Ama bugünkü maçta yani Sergen Yalçın o iki haftalık süreyi o oyunu hafiften hafiften kuruyor.
Sergen ayaklarını
Yani emin olabilirsiniz. Yani o Bilal Toure falan daha da oyunun içine girecek. Tam böyle o kilit paslar, o yoğunlaşma, o pas trafiği, o alan daraltma orta sahada.
vay
Onlar e, yapacak yapacak.
Sergen neymişsin sen diyeceğiz.
Sergen Yalçın yapacak arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim. Yapmasını da çok istiyorum. Çünkü e, gerekli.
Lig hareketlensin.
Lig hareketlensin. En azından e, kimdi o? C, Ceyda, Ceyda bir tane kadın vardı ya, magazin programı yapıyordu onunla.
Ha güzel bir kadındı.
Yani biz oralarda görmek istemiyoruz Sergenci. Gidip orada burçları falan konuşuyordu. İşte gezegenler yok bilmem.
Ama çok güzeldi.
<laughs> Yok bilmem e, teğet geçti.
<laughs>
E, Mars Jüpiter'e Mars Jüpiter'le ta beraber aynı anda takla mı atıyor?
Kadın güzel ayak uyduruyordu ona. Hiç ses çıkarma. Kıyafetlerini bile eleştiriyorlardı. Çok güzeldi eski kıyafetlerini Sergen.
Ee, Sergen Yalçın'ın eski şey işte e,
Kadın güzel uyum sağlıyordu onunla. İyi, iyi bir ikili derler.
magazin gündemini falan verdi.
<laughs>
Ya tabii o dönem iyiydi ama biz Sergen Yalçın'ın sahalarda istiyoruz kardeşim. Sergen Yalçın bizim dönemimizin, aynen bizim dönemimizin e, efsane futbolcularından diyelim.
Dedikodu programında olmaz diyorsunuz.
Hatta ilk beşte de diyebiliriz bence.
E, Türkiye tarihine gelmiş geçmiş en iyi sol ayaklardan biridir. İlk üçtedir ya bence. Çok yetenekli. Top ayağındayken Sergen Yalçın tutamazsın. Ya öyle öyle bir futbolcu.
Hı hı.
Ben oynadığı zaman da e, gene de e, bu Sergen Yalçın'ı e, sahalarda görmek istiyoruz arkadaşlar. E, iyi ki de geldi. Beşiktaşlılara hayırlı olsun. Bence güzel bir maç oldu.
Hayırlı olsun.
Çok da keyif aldım. Gerçekten çok da keyif aldım. E, çünkü bu çok önemli. <laughs>
Evet. Arkadaşlar,
Arkadaşlar kanalımıza abone olunuz.
bizi her zaman burada görmek istiyorsanız beğeni tuşuna basın arkadaşlar.
Evet, bildirim zilini açmanızı çok çok rica ediyorum. Arkadaşlar abone sayımıza bakıyorum. Abone sayımız iyi değil ya.
Gayet iyi. <laughs>
<laughs> Hayır, tamam, yeni başlamış bir kanal için abone sayımız evet.
Daha da iyi olabilir.
<laughs> Dediği gibi iyi olabilir ama yani daha da iyi olabilir.
İyi, ama daha da iyi olması gerekiyor.
Yoksa iki bin yedi yüz kırk bin yedi yüz otuz abonemiz falan var.
Evet, üç bin abone yol aldık.
Bazen düşüyor, bazen çıkıyor. Ee, o yüzden dolayı desteğinizi bizden esirgemeyin. Videolarımızı mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü olabildiğince çok uzun tutmamaya çalışıyoruz, canınız sıkılmasın diye. sekiz on iki dakika arasında tutmaya çalışıyoruz. Ee, bir de bu iki hafta süre içerisinde belgeseller yayınladık arkadaşlar. İki tane. Ee, isterseniz hani o tarz belgeselleri de bir bakabilirsiniz. O tarz şeyleri de çok seviyorsunuz. Onlardan da yine e, editleme yapabiliriz. Ee, böyle biraz daha kanalı hareketli hale tutmaya çalışıyoruz. Zaten yayınladığımız videoyu video sayısı yaklaşık otuz geçti, öyle söyleyeyim. Ee, devam edeceğiz arkadaşlar. İzlenelim, izlenmeyelim ama bir şekilde bu mücadelenin içerisine girdik.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
Ee, çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Pamuk eller beğeni tuşuna basıyor arkadaşlar.
Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.